Carlos Cuesta'da bir acayip işler aldı başını gidiyor. iki bin yirmi dört ila yirmi beş sezonunun devre arasında gelişi zaten sıkıntılı olan ve takıma herhangi bir katkısı olmayan Kolombiyalı stoperin ayrılığı da benzer şekilde sıkıntı yarattı. sekiz nokta beş milyon euro gelecekti, yaklaşık bir hafta önce Cuesta, altı nokta beş milyon euro artı iki milyon euro bonusla beraber toplamda sekiz nokta beş milyon euro karşılığında Spartak'la sözleşme imzalamak için Moskova'ya gitti. Ruslar, Kolombiyalı stoperin sağlık testlerini geçemediği için transferin yattığını iddia etti. Aynı rakamlara imza atacaktı, bu iddiaya Galatasaray yönetimine yakın kaynaklardan büyük tepki geldi. Daha sonra Cuesta, Brezilya'nın yolunu tuttu. Aynı rakamlara Vasco da Gama'ya imza atacaktı. Ancak transfer günün finalinde kiralama olarak gerçekleşti. Eğer Ocak ayına kadar belirli sayıda maçta oynamaz ve üstüne üstlük sakatlık sorunu yaşarsa geri gönderilecek. G A L A T A S A R A Y D A'da vardı. Yeni iddia ise Cuesta'nın Galatasaray'a gelirken de aynı sakatlığının olduğu. Spartak ya da Vasco'ya transferinde sıkıntı yaratan sakatlık, sağlık ekibi tarafından ortaya çıkarıldı. Buna rağmen transfer edildi. Fotospor'un o haberi akıllara geldi. İki ciddi sakatlık yaşadı. iki bin yirmide Cuesta zor bir dönem geçirdi. Genk formasıyla Anderlecht'e karşı oynanan maçta ciddi bir kafa travması yaşadı. Hastaneye kaldırıldı. İyileştikten sonra sahalara geri döndü. iki bin yirmi üçte ise birkaç ay boyunca ayak bileği sorunları yaşadı. Kolombiyalı stoperin bu sakatlıklar yüzünden mi geri gönderildiğine dair bir bilgilendirme yer almadı.